Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bolu Abant'a gidiyoruz. Otele gidiyoruz. Yaman, nereye gidiyoruz? Mutlu musun? <laughs> Mutlu musun? Mutlu musun? Mutlu musun?
Hı hı.
Seni, seni gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Evet arkadaşlar, şu an Ankara'dan çıktık. Bizim şansımıza her taraf kar. Birazcık yolu göstereceğim. Ondan sonra otelde devam edeceğiz. Arkadaşlar iki saat sonra görüşürüz. Fış. Arkadaşlar şu anda devam ediyorum. Kulaklarım falan tıkandı. Dışarıda bir sürü kar var. Size bir şey gösterebilirim. Evet arkadaşlar, şu an dışarıda bayağı kar var. Gelmemize yarım saat, bir saat falan var.
Ya ne yaptın? Ne yaptın bunu?
Ne? Varmamıza bir saat, yarım saat falan var. Sonra arkadaşlar işte öyle varınca bay bay. <laughs> Ve arkadaşlar geldik. Şu an burası var ya çok güzel. Şimdi dur, arkadaşlar burası efsane bir yer. Şimdi size tanıtacağım. Şöyle biraz konuşalım. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şu anda odamıza çıkıyorum. Burada biraz sessiz olacağım. Arkadaşlar şu anda orada birileri vardı, o yüzden kapattım. Tekrar geldim. Evimize şu an baskın var.
O yüzden baskın bitince ben size tekrardan tanıtacağım. Şimdilik bay bay. Hop! Arkadaşlar eve olan baskın gitti. Şimdi arkadaşlar kapıdan direkt geç. Tuvalet var şu an tuvalet annem. Yaptı. Arkadaşlar şurada cam var. Ee, dışarıdan gözükmüyor dediler. Gözüküyor. Burada banyo falan var. Burası çok güzel arkadaşlar. Ha, havlu da var. Şimdi şu yukarıdaki desenler falan. Yatağın altındaki desenler. Dışarıdan gözükmüyor dediler. Gözüküyor.
Bakma yatağına, yatacaksın.
Tamam. Gözüküyor. Ben nasıl tuvalete gireceğim diye düşünüyorum.
Oğlum tuvalete girdiğimiz zaman bakmayız, merak etme.
<laughs>
Aç bakayım. Kim?
Bilmiyorum. Burada bir dolabımız var. Böyle kocaman. Çok arkası. Reklam da vereyim. Neydi baba buranın adı? Reklam ver.
Abant Dere Otel.
Tamam. Reklam.
Efendim.
Burada sobamız var.
Şömine.
Ha, şömine.
Ya hocam
Şöminemiz. Akşam yak yanacak bu.
ben mi? Ben bir şey yapmam, manyak mısın? Ben kime bir şey yapacağım?
Şimdi şurada buzdolabı falan.
Ben kime? Bana bak, ne diyeceğim sana?
Ben burada yatacağım.
Hocam şu hani Koray'ın gelip de açtığı ışık var ya. Hocam biz onu görmemişiz ya.
Çok güzel arkadaşlar burası. Şimdi.
Bir de hocam bak. Hocam o ışıkla çekmeliydik hocam, çok üzüldüm.
Ha? Tamam.
Ben o ışıkla çekmeliydim, sen de öyle. Bir de hocam bu yatağın açtığı ışık var ya, ikisini açtım mı manyak olur, böyle yap.
Arkadaşlar bakın dışarıya. Her taraf kar. Muhammed bu videoyu izliyorsan
Bir de o diğer ışığı açma. Heh.
<laughs> bir şey diyemiyorum.
Dolabını kapat da soğumaz.
Ha, tamam. Tamam bakayım şimdi.
Evet arkadaşlar böyle biraz gideceğiz.
Işığım ya ama şu benimki böyle şimdi daha net böyle sanki ama yine de güzel değil mi?
Orada da çekeceğim ben. Ve şimdilik görüşürüz.
Attığım güzel.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda gezdik, eğlendik, göle falan gittik, yemek yedik. Bayağı şey oldu. Her tarafım kar oldu. Evim, otelimize geri geldik.
Koray aç.
Lightning Lightning bir saniye. Tamam arkadaşlar sobayı yakacaklar sandım da yok, yakmıyorlarmış. Burada tam dibimde tuvalet var. Gece ses gelir, uyanırım şuradan. <laughs> Her taraf gözüküyor buradan. Şu an kara.
Al Koray.
Tamam, şuraya koyayım. Hemen. Uf. Tipe bak. Arkadaşlar burası çok havalı. Bakın şöyle altta lightninglerimiz. Yukarıda da var. Şöyle havalı havalı. Sizde yeşil renk gözüküyordur ama biz normalde sarı. Sapsarı mis gibi. Burada bayağı büyük bir televizyon var. Eve giderken bunu da alacağız. <laughs> Sonra burada da mükemmel dolap var. Ben de bunu götüreceğim eve. <laughs> E, neyse arkadaşlar dışarıyı da göstereyim. Bayağı kar yağıyor. Şöyle her tarafta kalır şöyle. Heh. Yağ yağıyla gözüküyor mu? Gözükmüyorsa da bilmiyorum. Her, e, uyuyalım uyanalım. Yarın sabah kahvaltıya giderken görüşürüz. Bay bay.
Üstüne bir şey değil. Saat kaç Koray? Telefonumu şarj.
Arkadaşlar şu an sobayı yakıyorlar.
Zaten zarar gelmez de.
Yok gelmez.
Yaman heyecan.
Harika. Ama bak nasıl yaktığına bakabilirsin gidip.
Yaman hazır mısın?
Biz ara ara odun mu atacağız?
Evet.
Tamam. Oh. Hadi Koray, şu köşedekileri topla bakalım. Ay dur fotoğraf çekeceğim hocam.
Tamam bu yana.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar. Dur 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 Yaman şimdi değil.
Hadi sağ olasın.
Fare.
Ederim abi.
Fare.
Efendim.
Sorsana jacuzzi'li odada var mıymış şömine?
Jacuzzi'li odamda şömine var mı? Yok.
Tamam.
Oraya sipariş verildi, gelecek.
Anne.
Gelecek mi? Gelecek. Tamam.
Neden yapıyor?
Sipariş verilmiş de gelecek.
Bak kesin oraya da gelir. Esralara da gelir.
Kapıyı kapat.
Ben alıp geliyorum arabada.
Koraycığım daha yanınca bakarsın.
Arkadaşlar ben dibine kadar yansın, ondan sonra çekeceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an annemler aşağı inmek üzere. Birazdan ben de ineceğim. Şu an odayı komple bir tanıtayım. Şimdi arkadaşlar burada benim yatağım var. Burada annemle Yaman falan babam yatacak. Birazdan tamamen ayrıntıyı göstereceğim. Bir, bu arada şeyimiz yandı. Dibine kadar. Az önce attım odun. Şimdi Allah yanıyor. Şöyle arkadaşlar. Şurada masamız var. Televizyonlar, buzdolabı. Burada da dolabımız var. Birazdan üstümü giyip ineceğim aşağı. Öyle işte. Şurada ekstradan banyo falan var. Ekstradan dediğim şey işte burada. Ne oldu?
Şey ya, e, heh, şu tüylümü ver bakayım. Tüylümü ver. Tamam. Bir de şapka mapka buralarda öyle bir şey.
Yoktur yoktur. Ha şunu al.
Hayır hayır o olmaz. O olmaz.
Nisa'ya verirsin belki.
Hı.
Nisa'ya verirsin. Ama boşver. Burada arkadaşlar banyomuz var. Işık açıldığı zaman buradan sıcak hava geliyor. Şuradan. Şimdi size güzel görüntüyü gösteriyorum. Şimdi şunları şu muydu? Heh, kapatıyoruz. Ve bakın. Şurayı da açalım. Orayı açınca pek bir şey olmuyor da. Heh, şöyle kapatınca efsane oluyor.
Arkadaşlar yarın videoya devam edeceğim. Şimdilik bay bay. Hoşçakalın. Arkadaşlar sabah oldu. Bakayım şuna dolmuş mu? Dolmuş. Arkadaşlar sabah oldu işte. Biz uyandık uyandık. Ben dışarı çıktım, oynadım falan filan. Ee, şunu koyayım. Şimdi birazdan gideceğiz evimize. Gezerek mi gideceğiz?
Hı hı.
Gezerek gideceğiz arkadaşlar. Sonra da yani sonra da işte öyle.
Çektim.
E, e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur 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 ya, çok klasik bir şey oldu. Benim sonum neydi ya, video sonum?
Bye bye.
Yok ondan önce. He, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.